Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hemen söylüyoruz. Otobüslerden anlatacağız. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرِ. Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah-u Teala'nın bahsetmiş olduğu bu ayeti kerimede geçen şecer, ağaç, işte bu ağaç veyahut da bu ağaç onun ne diyelim?
Simgesi.
Devamı hocam.
Simgesi.
Nesi? Yavrusu.
Yavrusu, torunlarından yani.
Yani şu ecdadın duvarla çevirdiği yerin içindeki bu yeşil ağaç, Kur'an'da Allah'ın övmüş olduğu o sahabeler ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti Osman'ın intikamını almak için ölümüne biat ettikleri ki detayını ben arabada anlattım. Abdurrahman Hocam da aslında program buradaydı ama bu sesten bir şey anlaşılmaz. Onun için otobüste inşallah dönüşte Abdurrahman Hocam otobüste anlatacak size. Hudeybiye Anlaşması nedir? İslam'da ne anlama gelir? İnşallah onlar işlenecek. Ayet-i kerimede ama benim vurgulamak istediğim Allah-u Teala'nın zikretmiş olduğu ağaç ve Peygamber Efendimizle tam 1400 sahabenin tek tek eliyle böyle tokalaşıp musafaha yapıp senin yolunda öleceğiz diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a söz vermiş oldukları yer burası. Ve bura sayesinde 1400 sahabe cennetle tabiri caizse müjdelenmiş oluyor. İsmen her ne kadar biz aşere-i mübeşşere 10'dur desek de Peygamber Efendimiz onların ismini verdiği için biz öyle düşünüyoruz. Aslında sahabenin tamamı bu ayeti kerime ile aşere-i mübeşşeredendir. Siz buna artık nasıl bir isim söylerseniz söyleyin. O gün 1400 sahabe burada Peygamberle biat ettiler. Hazreti Osman Efendimiz de bu müjdeye nail olsun diye Efendimiz kendi iki elini, birini Osman'ın eli dedi, biri benim elim, böyle yan yana getirdi. Hazreti Osman da biat etmiş oldu. Bu savaşacağız ve öleceğiz. O da bu ayetin müjdesine nail olsun diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle bir uygulama yaptı. Bu vesileyle bütün sahabe bu ağacın altında ölümüne Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la biat etmiş oldu. İşte bu ağacı da size göstermiş olalım. Ses zaten çok çıkıyor herhalde, arkalara geliyor onu bilmiyorum.
Gitmiyor hocam.
Gitmiyor. Bu kadarlık iktifa edelim. Ağacı görürsünüz. Devamını Abdurrahman Hocam arabada anlatacak. Arabaya bindiğimiz vakit ilk önce niyet edeceğiz. Telbiyelerimizi yapacağız. Sohbetimizi ondan sonra devam edeceğiz. Ve sallallahu ala Resulina Muhammed ve ala alihi.
Allahümme salli ala seyyidina.
Fatiha.
Arabada hocam.